Beni bekliyor gibisin. Hayır beklemiyordum. Dün gece bana telefonda söylediklerin Bir tarafta niyelim masum aşkı, bir tarafta günahımız. Öyle değil mi? Neyse ben çoktan kendi adıma kestirip attım zaten. Şimdi seni düşünüyorum. Bu durumdan nasıl kurtulacaksın? Yoksa kurtulmayı düşünmüyor musun? buraya niye geldin Bihter? Gerçekten çok zavallı bir haldesin. Sana yardım etmek istiyorum. Başından böyle olacağını biliyordum. Daha en başından. Sen ciddiye almadın. Bu yalana sığınmak işine geldi. Nihal sana iyice kendini kaptırmış durumda. Bir dün gece yaşananlardır tutturmuş. Ne konuştuğunuz çok merak etti. Ona ümit mi verdin? Tabii ki hayır. Ben onu kırmadan kendimi anlatmaya çalıştım. Ama... ...bu kadar masum ki... ...onu hiç üzmek istemiyorum. Bu evlilik olmayacak belli. Nihal'e de söyledim. Hoşuna kendini kandırma dedim. Bunu nasıl söyledin? Tokat gibi söyledim bu işin olmayacağını. Birinin onu sarsması lazımdı. Seni tanıyamıyorum Bihter. Ben senin aşık olduğun kadının Behlül. Hala aynı kadın. Senin için her türlü tehlikeyi göze alan, senin cesaretsizliğin yüzünden bu onursuzluğa katlanan o kadınım ben. <laughs> her defasında kafama kakacaksın değil mi? Benimle yürüyüp gitmeye cesaret edemedin, yalan mı? Ben herkesi düşündüm. Seni, Amcamı, Nihal'i, sonunu düşünmeden bir yola çıktık ama artık düşünmek zorundayız. Köşeye sıkıştım diyorsun ben sana çıkış yolu gösteriyorum. Gösterdiğin çıkış yolu değil, labirent. Behter bu buluyorum, anlamıyorsun bu ilişki giderek esaret halini almaya başladı. Ne demek istediğimi anladın şimdi öyle bakma. Anladım. Dün gece bu işkenceden kurtulmak istediğini söyledin şimdi de esaret diyorsun. Ben bunları duymak için mi tehlikeye attım? Bunun için mi açtım kendimi sana bu kadar? Durumu yine kendine döndürmeye çalışıyorsun. Zarar verdiğimiz insanları düşünmüyorsun. Bunun adı aşktı hani. Ben olmayı göze alamıyordum. nin belli olduğunu unutmuşum. Şimdi çiftliğe gitmek nereden çıktı? Dernek var. Birkaç gün sonra balo var. Hiçbir şey istemiyorum. Nihal kapatma kendini çiftliğe lütfen. Ee, ben kullanayım istersen. Lütfen. hoşça Hoşçakalın. Ama havan değişirdi. Olmuyor ki böyle Nihal. Israr etmeyin. Belki böylesi daha iyi olacak. Hoşçakalın. Hı hı. olduğun adama bak. Ona karşı koyamayacak kadar güçsüz müsün sen? Yoksa saf mısın? Sakın bana aşktan meşkten söz etme, sakın! Sen gençlik heveslerine yenildin. Nasıl bir tehlikeyi göz aldığının farkında mısın? Yeter, dinlemek istemiyorum seni, git! Hayatını mahvetmene izin vermeyeceğim Biter. Hmm.